Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TOKGÖZ İLETİŞİM olarak yine internette satmış olduğumuz P20 Lite pil kapağını size tanıtacağız. Bu kapaklarımız da mavi, pembe, siyah ve gold olarak gelmektedir. Bizde bu kapakların kamera lensli olanı ve kamera lenssiz olarak satılmak üzere iki çeşidi mevcuttur. Kamera lensli olarak alırsanız uğraşması, takması, montajı daha kolay olacaktır. Parmak izi okuyucu yoktur. Yine bu ürünler birebir cam üründür. Uygulaması ise yine bizim tavsiye ettiğimiz üzere ekranın, kasanın arkasını güzelce temizleyip B7000 sürerek bu ürünü kasanın arkasına koyup kesinlikle parmakla bastırmadan para lastiği yardımıyla şu şekilde para lastiği ile üstten ve alttan olmak üzere sararak bir 10 dakika 15 dakika beklerseniz sardıktan sonra sağlam bir şekilde yapışmış olacaktır. Bilginiz olsun, bu kapaklar parmak izi okuyucu ile biri gelmiyor. Parmak izi okuyucu da eski kapağa yapışıktır. Eski kapaktan şu şekilde parmağınızla bastırırsanız parmak izi okuyucu buradan çıkacaktır. Onu da alıp buraya yapıştırabilirsiniz direkt. Çerçevesiyle beraber çıkıyor zaten, bilginiz olsun. Herhangi bir sıkıntı çıkartmaz size. Dediğim gibi kamera lensli ve lenssiz olarak iki çeşit satıyoruz biz bunları. Kamera lensi de buraya yapışmadır. Kamera lensiniz sağlamsa bunu şu şekilde şuradan ayırıp yeni gelen kapağı takabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Size kalmış bir şey. Bu şekilde kapaklarımız kesinlikle yine camdır. Dokusu falan orijinalindeki gibidir. Huawei yazısı yazmaktadır. Şuradaki yazılar yazmaktadır. Biz bu ürünleri burada videoya çekiyoruz. Burada size çektiğimiz videoları da internet üzerinden sattığımız ürünler. Yani siz aldığınızda size gelecek ürünleri burada biz çekiyoruz. Bilgilendirme amaçlı. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.